Öte yandan Türkiye Bankalar Birliği bir güvenlik uyarısında bulundu. Şöyle, dolandırılmamak için kaynağından emin olmadığınız linklere tıklamayın ve banka şifrenizi alışveriş sitelerinde kullanmayın deniliyor.
Şifre kimseyle paylaşılmamalı, alışveriş sitelerinde kullanılmamalı, doğrulamak unutulmamalı. Uyarılar Türkiye Bankalar Birliği'nden. Tek bir tık müşterileri sahte sitelere ya da virüslere yönlendirebiliyor. Milyonlarca kişi bu yöntemle dolandırılıyor. Türkiye Bankalar Birliği uyardı. Bankacılık şifreleri başka uygulamalarda kullanılmamalı, kaynağından emin olunmayan sitelere tıklanmamalı.
Kişisel bilgileriniz, şifreleriniz, hatta banka hesaplarınız dolandırıcıların eline geçebilir. Son dönemlerde internet üzerinden yapılan banka işlemleri artmaya başladı.
Dolandırıcılar kendini bazen polis, bazen bankacı ya da savcı olarak tanıtıyor. Hesaplarının ele geçirildiğini söylüyorlar. Şifrelerini söyletmeye çalışıyorlar.
Vatandaşlara korku ve panik vererek şifrelerini ele geçirmeye, şifrelerini söyletmeye çalışıyorlar. Bu durum giderek yaygınlaşmaya başladı. Kendini bankacı olarak tanıtan kişilere asla gerek telefon gerekse de S M S üzerinden kişisel bilgi vermemek oldukça önemli.
Şifre güvenliği çok önemli.
İnternet bankacılığında da dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Genelde kullanıcılar şifrelerini unutmamak adına e-ticaret siteleri ile bankalarda kullanmış oldukları uygulamaların şifrelerini bir koyuyorlar. Bu durum bir veri sızıntısı söz konusu olduğunda banka hesaplarına çok kolay bir şekilde ulaşılmasını sağlıyor. Zira şifreler ele geçirildiğinde bankada da vatandaş aynı şifreyi kullanıyorsa bu sayede dolandırıcılar çok kolay bir şekilde şifreleri kırabiliyorlar. Şifre güvenliğine oldukça dikkat etmeliyiz. Mutlaka şifrelerimizde büyük harf, küçük harf, özel karakter, rakam kullanmalıyız. Aynı şekilde ayda bir olmak üzere şifrelerimizi güncellemeliyiz.
Telefona gelen her linke de tıklanmamalı. Bankacılık işlemleri uygulamadan yapılmalı ve tüm mesajlar ihbar edilmeli.
Kimi zaman bir bankadan gelen, kimi zaman bir devletin kurumundan gelen linkler telefonunuza geliyor. Burada sahte bir banka sitesine yönlendirme işlemi gerçekleştiriliyor. İşte bazen yardım, bazen bağış, bazen de Ramazan ayında fitre zekat yardımı adı altında bu sahte linkler klonlanmış banka sitelerine yönlendiriyor. Siz burada şifrenizi ve hesap bilgilerinizi girdiğinizde dolandırıcıların tuzağına düşmüş oluyorsunuz.